Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Bugün sizlere Galatasaray Kayserispor maçının ilk 11'lerinden bahsedeceğim. Muhtemel ilk 11'i ne olacak Galatasaray'ın? Bunlara geçeceğiz. Öncelikle başlamadan önce Galatasaray'ın son dönemlerde çok büyük yaralar aldı bana göre. Tam liderlik yarışı kızışmışken 2 haftadır puan kaybediyorlar Sivasspor ve Ankaragücü'ne. Bu Galatasaray için çok büyük bir kayıp diyebilirim yani. Özellikle Beşiktaş çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Yani Galatasaray'ın bu puan kayıpları onun Galatasaray için çok büyük zarar diyebiliriz. Galatasaray'da birkaç gün öncesi Belhanda'nın tek taraflı feshettiğini duyurdular. Belhanda artık Galatasaray kadrosunda bulunmuyor. Yani böyle Galatasaray'ın bu maçının Galatasaray için bu maç çok önemli olduğunu ve kazanmak için elinden gelen her şeyi yapacaklarını düşünüyorum. Zaten yapıyorlar ama daha da artık elinden gelenleri yapacaklarını düşünüyorum. İlk öncelikle kalede yani sezon başı gördük zaten Muslera'nın eksikliğini. Kalede tartışmasız Muslera olacak. Şöyle biraz. Kalede Fernando Muslera olacak. Şöyle büyük harfle yazdım. Muslera olacak. Kalede Muslera. Muslera'dan sonra savunmada Donk geçen hafta biraz sorunlar yaşamıştı. Marcao ve Luyindama ikilisinin olacağını düşünüyorum. Louis direkt Louis Dama diye yazdım. Doğru yazmamış olabilirim. Bekler arkadaşlar, geçen hafta gördük ki Linnes çok büyük yanlışlar yaptı. Artık kadroya Yedlin'in monte edilmesini, artık kalıcı bir şekilde Yedlin'in oynaması gerekiyor. Şu an bu dönem çok ama çok önemli bir dönem. Zaten son haftalara doğru netleşecek kimin kazanıp kimin kazanamayacağı şampiyonluğu. O yüzden bu haftalar şu an kırılma haftaları diyebiliriz. Gelelim. Yine de Linnes oynayacak. Benim düşünceme göre. Yine de Linnes oynayacak. Yedlin'in bir an önce kadroya monte edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Sol taraf Saracchi'de. Orta sahada tabii ki de Taylan olacak.
Ön dörtlüde Onyekuru kesinlikle çok iyi bir... Ya Onyekuru'ya artık transfer dememize gerek yok bence. Yani mesela Fenerbahçe'de Gökhan Gönül ve Caner Erkin'e transfer demiyorsak Onyekuru'ya da artık demeyelim. Zaten adam 3 sezondur gidip gidip geliyor. Onyekuru'ya transfer demeyelim yani. Nokta atışı geri dönüş diyelim. Onyekuru'nun zaten hani nasıl oynayacağını az çok tahmin ediyorduk. Önemli olan Mustafa Muhammed'in ve diğer yeni transferlerin gelmesiydi. Nasıl performans sergilemesiydi. O diğer tarafta Fernandes, Gedson Fernandes oynayacak. Normalde bu taraf ve bu taraf kaldı. Şunlar kaldı. Burada Belhanda önceden oynayabilirdi ama artık Belhanda da çok fazla zaman bulmuyor. Kerem Aktürkoğlu'nun iyi bir genç yetenek. Kerem'in yine de ilk 11'de başlayacağını düşünmüyorum. Kerem yine sonradan girer oyunlara dakika 60'tan 70'ten sonra. Ama ilk 11'de başlayacağını düşünmüyorum. Fernandes'in yanında şuraya yazalım ilk başta. Burada Babel oynayacak bence. Ya Babel ya da şey oynayacak zaten. Feghouli oynar. Şu taraflarda şu ikisinde özellikle. Yani burada ben Emre Kılınç'ın oynayacağını düşünüyorum. Emre Kılınç. Geçen hafta oynamadı ama ben yine de Emre Kılınç'ın Galatasaray için değerli bir üye olduğunu düşünüyorum. Bu hafta ise Falcao geçen hafta çok güzel bir gol attı. Gerçekten de o hani eski Falcao esintilerini biraz gösterdi. Çok geç de olsa. Sakatlanmadığı sürece Galatasaray için büyük verim vereceğini düşünüyorum. Şimdi Mustafa Muhammed geri döndü. Ama ben yine de Falcao'yu bu durumdayken keseceğini düşünmüyorum. Falcao'yu ilk 11'de oynatacağını, sonradan çıkarabileceğini düşünüyorum Fatih Terim'in. Ama ilk 11'de Falcao. Falcao. Bakalım sakatlanacak mı? Üstünü biraz çizmişiz gibi oldu ama nasıl yapalım? Çok olmadı ama arkadaşlar kusura bakmayın. Kaptan Muslera.
Arkadaşlar, Muslera'nın bu takım için ne kadar değerli olduğunu sezonun başında gördük. Yani Okan Koçuk'la yok Fatih Öztürk'le gördük yani onların ne kadar yetersiz kaldığını. Arkadaşlar, benim tahmini ilk 11'im böyle Galatasaray'ın. Bir dahaki videolar için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer takımların da gelecek. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray gibi takımların ilk 11'leri gelecek. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.